Yenigün TV ekranlarından herkese merhaba. Bugün 10 Ekim Salı, İzmir'de yaşanan sıcak gelişmelerle sizlerleyiz. Türkiye'de tüm sektörlerin ortak problemi olan kalifiye eleman sorunu kendisini en fazla tekstilde gösterdi. Gençler sektöre neredeyse hiç girmezken yetişen kalifiye elemanlarsa kaçmaya başladı. Yeni Günden Sıla Arabacıoğlu'nun haberi. Sanayicinin en önemli sorunlarından olan ara eleman sorunu tekstil sektörünü de zorluyor. Ege Giyim Sanayicileri Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Hayati Ertuğrul, yetiştirdiğimiz insanlar işletmelere gittiğinde de fazla durmuyorlar, başka sektörlere kaçıyorlar dedi. İzmir Terziler ve Konfeksiyoncular Odası Başkanı Mustafa Güvenli, kalifiye eleman sorununun yanı sıra tekstilde kayıtsız çalışma sorununun sektörü bitirme noktasına getirdiğini söyledi. İzmir'in Çiğli ilçesinde Emine Metin'i ve Karşıyaka ilçesinde Necip Gümüştaş'ı öldürme suçlarından yaklaşık 8 aydır aranan cinayet zanlısı emniyet ve jandarmadaki işlemler sonrası tutuklandı. Zanlının ifadesi ise kan dondurdu. Emniyetteki işlemlerin ardından jandarmaya teslim edilen Fikri Akbaş, buradaki ifade işlemleri sonrası çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. Zanlının ifadesinde Emine Metin'i hakkında dedikodu çıkardığı için, Necip Gümüştaş'ı ise çıkan tartışma sonrası öldürdüğünü söylediği ileri sürüldü. Yakalanmadan önce de zanlının Çanakkale iline kaçmayı planladığı öğrenildi. Ayrıca Fikri Akbaş'ın cinayetlerin yanı sıra yağma, hırsızlık, silahla tehdit gibi birçok konudan kaydı ve aranması 10 yılda kesinleşmiş hapis cezası bulunduğu belirtildi. İzmir'in Aliağa ilçesi Hacı Ömerli mahallesinde 1965 yılında 270 parsel alanın tapuya tescili için açılan kadastro davası 58 yıldır devam ederken bir türlü sonuçlanmak bilmeyen dava kitaba bile konu oldu. Bu duruma köylüler isyan ederken dava başlarken 29 yaşında olan bir kişi 86 yaşına bastı, değişen hakimler davayı uzattıkça uzattı. Aliağa ilçesi Hacı Ömerli mahallesinde yaşayan vatandaşlar tam 58 yıldır süren davada kendilerine ait olduğunu belirttikleri parsellerin tapularını almaya çalışıyor. Filmlere bile konu olabilecek dava ilk olarak 1965 yılında 270 parselle başladı ve 217 parselin davası hala devam ediyor.
1965 yılından beri devam eden bir kadastro davamız var. Burada köylü çok mağdur durumda. Bütün parsellerimiz davalı durumda. Burada 217 parsel olarak şu anda dava devam ediyor. 217 kişiyle başlayan dava olmuş 2200 kişi. Hakim bir türlü karar vermekte zorlanıyor bunun yanında. Hakim şimdi 3 yıl duruyor davada. Hakim değişince bu sefer Neredeyse sıfırdan başlıyor duruşmalar. Biz köylüler olarak artık bu davanın bitirilmesini istiyoruz.
İzmir'in Torbalı ilçesinde yolda yürüyen anne ve küçük çocuğu beton mikserinin altında kaldı. Çocuğun durumunun ağır olduğu bildirildi. İzmir'in Torbalı ilçesinde yolda yürüyen anne ve küçük çocuğu beton mikserinin altında kaldı. Meydana gelen feci kaza güvenlik kamerası tarafından görüntülendi. Annenin durumu iyiye giderken hastaneye kaldırılan küçük çocuğun yaşam mücadelesi sürüyor. Kazanın ardından beton mikseri sürücüsü M.Ö. jandarma ekipleri tarafından gözaltına alındı. Kazayla ilgili başlatılan soruşturmanın devam ettiği öğrenildi. 10 Ekim 2023 Salı günü altın fiyatları gram altın 1653 liradan, çeyrek altın 2841 liradan, Cumhuriyet altını 11.331 liradan işlem gördü. Piyasalarda ise son durum şöyle: BIST 100 8.388'den, dolar 27.72'den, euro 29.40'dan, petrol 87.86'dan ve bono 22.24'ten işlem gördü. 11 Ekim 2023 Çarşamba günü İzmir ve ilçelerinde hava durumu şu şekilde olacak. İzmir, Bornova ve Karşıyaka 26 derece, Karabağlar ve Buca 25 derece, Çeşme 25 derece, Urla 24 derece, Foça ve Dikili 26 derece, Selçuk 27 derece, Çiğli ve Ödemiş 27 derece, Aliağa, Menemen ve Torbalı 26 derece olacak. Haber bültenimizin sonuna geldik. Yarın tekrar görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar.